Yar yar yarane yar yaringdan o'rgili Kastomashimla modni.
Yine ben. Şimdi Ege geldi bizim buraya. Ege ile beraber. Ya yine maskeyi unuttum. Çok sinirliyim çok. O kadar güzel hazırlanıyorum. Neşeli neşeli dışarı çıkıyorum. Maskeyi unutuyorum. Ah. Maske ver ya. Maske unuttum yine. Heh. Teşekkürler. Sen kimsin lan? <laughs> Maskeli ben. Tekrar ben. Hep ben. Yine aynı şeyleri demeyeceğim. Daha demin dedim zaten. Böyle taşıması da çok ağır ya. <laughs>
Ne oldu oğlum böyle?
Ne haber Ege?
İyi, sen bir anda çıktın kar. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin?
Mehmet Ali abinin kaykayını alsana. Onu vereceğiz şimdi.
Hadi be.
Ha.
Bu bana düşer.
Hadi gidelim. Kardeşim, şimdi Mehmet Ali abilere gidiyoruz.
Aslında var ya, aklımdan geçmedi değildi. Gerçekten.
Ne?
Mehmet Ali abilere gideceğiz.
Tamam, şimdi gidiyoruz işte. Kaykayı ben de onu vereceğiz. Sonra Çez Bostanlı'ya. Oğlum aptal araba yavaş yavaş önümden gitti, az daha düşüyordum. Çok sinirliyim. Heh, çok sinirliyim. Mehmet Ali abi bir tane rulmanı ben dızlamıştım. Şu an videoyu izlersen öğrenirsin. <laughs> Ege'de varmış, şu an takacağız. İllegal.
Sus, çaktırma. Kimse bilmiyor.
Bu ne lan, cırcır böceği gibi.
Cır cır.
Ah.
Birader beni çekmeyin bak. Kaykayımı ver. Kaykayımı ver.
Kaykayını al burada. Sağ salim getirdim.
Kanka ben geleceğim, duş falan alacağım.
Sıfır parçası.
Abi oğlum ne alaka?
<laughs> Tamam, ararsın.
Gelirim ben.
Bay bay. Mehmet Ali abiye kaykayını verdik. Çok riskli oldu. Riskli oldu.
Check, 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 check.
Çok çok smooth bir anda.
Mükemmel.
Herkes susuyor ve bekliyor kaykaylarına ters tutturmuş şekilde.
Mükemmel.
Kaykay süreceğiz. Barış abi. Her videoda bir <laughs> abi var.
Selamlar.
Her video abimiz var.
Barış abi.
Tamam, bu kadar.
Senden röportaj yap.
Ha?
Röportaj hadi.
Hemen.
Parktaki çocuklar hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, parkın tamamen bir çocuk yuvası olduğunu düşünüyorum. Ee, buradaki parkın bisiklet süren ve kaykay süren arkadaşlarımızın yeri olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir tahterevalli ve kaydırak olmamasına rağmen burada çok fazla küçük çocuk var. Bunun önlenmesini istiyoruz ve ve abi son olarak şu kaykay parkının yerlerine kum dökmeyin abi. Ben burada kayıyorum. Bu da burada kayıyor.
Evet. Ellerim paramparça oldu arkadaşlar.
Düşüyoruz.
Onlar dökmüyor. <laughs> Belediye grafitileri sökmek için kumla temizliyor oraları.
Ya, ya şimdi burasının pürüzsüz olması gereken bir yüzey, anladın mı? Sen şimdi buraya kum döktüğün zaman biz burada takılıp yere yapışıyoruz yani.
Evet.
Bok çuvalı gibi yere düşüyoruz. Hoş bir şey mi bu? Değil.
Sabah gelirken elime kum kaldığını fark ettim, onu çıkarttım.
Kanka ben şuraya no slide gireyim dedim. Yere yapıştım kanka, bak hala geçmedi buraya.
Bu mermer mi, bakabilir miyim?
Bu mermer oldu aynen artık.
<laughs>
Hayır hayır, ben muma baktım da.
Yok mum.
Bu ha bu şey mum, kutsal mum aynen.
<laughs> Aynen. <laughs> Berke ile bölüştüğümüz.
Onu Berke'yle de biz bölüştük bir de, biliyor musun? Onun bir parçası da bizim evde.
Yarısını
Hepsini birleştirip bütün mumları kurtarın abi.
Çeyreği.
Teşekkürler Barış abi.
Rica ederim her zaman Bekir adam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bekir Kavlak.
Peki yüzde beş dövme indirimi.
Bu ne bu ne bu ne?
Buyurun.
Acun Ilıcalı beni de aldı artık programa ya. Ben niye yokum ya? Ver. Rap programı çekiyorsun. Ajdar var ya. Ajdar nedir ya?
Oğlum Ajdar Dünya Starı.
Ajdar kim ya?
World Star abi. Rap, Rap Star.
Sen kimsin? Ajdar Dünya Starı.
Rap Star abi. Serdar Ortaç bence daha iyi mesela. Daha iyi rap yapıyor.
Bu arada Serdar Ortaç daha iyidir.
Hı?
Serdar Serdar Ortaç daha iyi.
Hmm.
Bence İsmail Y K.
Haluk Levent daha güzel bence.
İlber Ortaylı tokatlar.
Serdar Ortaç.
seksen dokuz tokatlar oğlum, hayırdır lan?
İlber Ortaylı tokatlar.
Yıldız Tilbe.
Lil Peep kardeşim.
İsmail Y K.
Ha hadi.
Turkish Cowboylar kardeşim. Haydi bakalım hocam. Ha ne oldu, kaldın öyle?
Peki ya Snoop Dogg'a ne dersin?
Smoke weed every day.
Smoke weed every day.
Mum. Efe yine ayağıma takılıp ölüyordum kanka. Ben eğileceğim geri zekalı.
<laughs>
Ya oğlum gitsenize.
YouTuber'lar çok sinirli.
Oğlum sen alacaksın.
Ben acıktım ya. Şu an rüzgar sesini keseceğim. Kesilmiş olması lazım.
Buraya yapamadı diye koyacaksın biliyor musun?
Millet ne yiyecek? Kanka girecektim. Çocuğa takılı kaldım. Çocuğa kilitlendim böyle.
Hangisi?
Rail'a girmeyi unuttum. Bilmiyorum, şuradan ha şu çocuğa sanırım. Vallahi vur diyorum öldürüyor. Kolay diyorum yine öldürüyor. Ya buradan Ata'ya sesleniyorum. Ata çok şerefsizsin. Şu an buralarım ağrıyor şınav çekmekten. Şerefsiz Ata.
Sarı dolar at.
Efe buradan çok çirkin çıkıyorum ya.
<laughs>
Hareket söyle.
Hard flip.
Olmaz.
Elimizde yok.
Double kick flip.
Şu an olmaz.
Tre flip.
Bedel ödendi.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Allah Pible'a kaçtı.
Bir şey yok.
Sen nasıl düştün oğlum ben?
<laughs> Bacağım var. <laughs> Video çekiyormuş. <laughs> Ah, yaralandım.
Çekiyor. Yar yar yarane.
Kalkamıyorum.
Gel kardeş. Oğlum elim çok küçük duruyor oğlum.
Kaldırmıyor. İyiyim. Bir şeyim yok.
Evet.
Yaralandım. Ne oldu? Kameraman trafik kazası.
Kendi kendine getirdin oğlum. Valla.
Yalan. Yaralandım.
Ne abi? Çekerim. Bıçak var mı? Bıçak falçata falan var mı? Zımpara çekiyoruz. Efe hatta sen tripodu sabit.
Kalsın böyle iyi. Sabitlemeyin. O neydi?
Efe bence ne taraftan çek? Taraftan çek.
Kanka burası iyi.
Kolay zımpara çekiyor. Sus seni döverim.
Gidere gider.
Şekilli şukulu yapmayınca çok rahat oluyor. Kendiminkine hep şekilli şukulu yaptığım için çok...
Lan kaykay bir daha git.
Efe ne yapıyorsun? Burada zımpara çekiyoruz be.
Kanka Mali abi dövecek bizi yoksa. Çok sinirlendi.
Şunu ver lan, kağıdı dedim. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Kaygan kısmı yukarı doğru bakacak. Böyle. Bura.
Kura.
Vallahi bekle ya. Biri arıyor.
Tamam.
Devamlı ve kolay kullanma. Kolay.
Acı mı?
Yok.
Şarabım trak. Al iç. Sarmadı. Oğlum kendiminkini bu kadar hızlı çekmedim lan.
Evet, onu diyecektim. Çok güzel çektim.
<laughs> Nazarına var ya. Biz burada iş yapalım. Mehmet Ali abi gelsin burada bize laf atsın.
Halkın adamı.
Şovunu yapıyoruz kardeşim. Bruh. Bak yine orada takıldı. Şurayı kaldırayım.
Abi.
Abi biraz beklersen bir dakika gelecek.
Hapşuracağım ama bana bir şey.
Park bana istediğim her şeyi veriyor. Müzik hariç.
Sağ yanında her şey var. Çek pas.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Çekme lan beni.
<laughs>
Satırların üstünde Maligolar rally party. Wow, ha, rally party, ya, ya, rally party, ey, wow, rally party, rally rally.
Çektim onu.
Bekle yapacağım. Kanka panik yaparsan daha çok düşer. Ya korkanın çocuğu olmaz. Buraya bekle.
Hadi.
Truck çok kötü kilitlendi.
Bruh. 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 Bruh.
Ama ben kafaya taktım. Yapacağım. Yakın çekim.
<laughs> Yakın.
Leyla ey kafa iyi ey fena trip wow trip wow. Yapamıyorsan bırak benim var. Çek çek duman hain dozu kaçıp durum bayım. Sporu yapar takım yarışamaz
Hakkı hakkıya hakkını ödememiş.
Sokaklar olur apex Malik Gold gibi Daffy Duck ve Bugs Bunny. Hmm. Bugs Bunny. Wow. Bugs Bunny. Yeah. Bugs Bunny. Malik Gold gibi Daffy Duck ve Bugs Bunny. Şeker oynatırım Plomatik baba gibi aynı bokun lacivert.
Mehmet Ali abiyle kapışıyoruz şu an, mini bir challenge.
Çekileceğiniz be, abin hareket deneyecek bak. Gel böyle. Çok sinirli şu an. <laughs>
İlk defa kaybettim ama ilk kaybedişimi Mehmet Ali abiye kaybettiğim için çok da sıkıntı değil.
Hadi git yap ya. Son hakkı.
Son hakkı.
Kaybetmedim ben.
Sana ne sana ne?
Ya bu mum niye benim götümde ya? Kim verdi bunu bana?
Ege. Şunu çantaya koy.
Bu ne, buz mu?
Mum. Aa. Mehmet Ali abi, Oktay sesini.
Biz değiliz.
Lan. Bıdık. Oğlum bu enerjileşmiş bir şey olmuş bunlar.
Baba gel buraya.
Nasıl bir avlama ya? Mum nerede?
Mum nerede?
Aldınız mı?
Bilmiyorum ki.
Çantam.
Sen Ege'ye vermedin mi?
Gel buraya gel gel.
Ege'ye vermedin mi mumu?
Ege. Mum sende mi? Ege nerede?
Orada şeyde Fifty'de.
Oğlum mum yok lan.
Bende var mı?
Oğlum söylesene.
<laughs>
Yok bende değil dedim, çantamda dedim.
Ne o?
Gel.
O.
Ölmesin, ölmesin. Akrep.
Kalp krizi geçirecek.
Tamam tamam tamam.
Vardır daha gel. Vardır daha gel. Annesi vardır onun.
İbo hayatta kalmaya çalışsam.
Oha.
Yerim onu.
Hayvan öldü amına koyayım.
Yok yok, kalbi atıyor.
Atıyor mu?
Aynen bak hareket ediyor.
Bak bak bak.
Suni teneffüs yapın lan ona.
Ay şerefsiz saldırdı.
Oğlum ona suni teneffüs yapın lan.
Tamam tamam yaşıyor yaşıyor. Yaşıyor yaşıyor yaşıyor.
Yaşıyor mu bakayım, deneyeyim mi?
Deneyeyim bir, çalışıyor mu?
Yapma yapma.
Nereye gitti o?
Neredesin lan?
Harbi nereye kaçtı?
Ne lan o? Ne oluyor amına ya?
İbo yapma İbo, yazıktır ya. Yazıktır ya.
Ne ya?
Akrep.
Kertenkele.
Akrep.
Akrebe benziyor.
Üzücü.
Şemus abi.
Takım bak bir bulut nasıl bir özüm nasıl Zaten nasıl gece bok yok şişelere asıl.
Şimdi lan emmi bayıldı.
E, emmi iyi misin?
Şuradan kickflip. Şeyin kapağının üstünden sonra sonra ne yapayım?
Ha, kapağın üstüne. Dola
Herkes kendi videosunun peşinde. Kimin kim ne yaptığını kimse sorgulayamaz.
Tatlı şeker oynatırım fulomatik baba gibi aynı.
Var ya, sıçacağım taşınıza şimdi ha. Koskoca meydanda beni buluyor ya.
Rally party, ey, wow. Rally party, rally rally, rally party. Ey, kafa iyi, ey, Leyla, ey, kafa iyi.
Oğlum yanlış yer, bu taraf diyorum ya. Hızlan hızlan. Buradan çek.
Ha.
Ayıksın buradan. Sen burada kal.
Sağ ayakla hızlanmam lazım o zaman.
Tamam sen burada kal. Şöyle işte. Böyle kal. Ben yaptım ya, böyle yap, hızlan.
Bu tarafa döneceğim direkt o zaman.
Dönme kanka. Burada bekle. Ben yapayım hareketi, sen dön hızlan.
Tamam.
Ve Bugs Bunny. Tatlı şeker oynatırım fulomatik baba gibi. Aynı bokun laciverti copy paste'in yarak gibi. Benim kafam senin kişiliğin dönen kamikaze satırların üstünde Malikoklar rally party. Wow.
Çok gerildim ya. Gergin olunca yapamıyorum.
Rally party, wow, ha. Rally party, ya, ya. Rally party, ey, wow. Rally party, rally rally, rally party. Ey, kafa iyi, ey, Leyla, ey, kafa iyi, ey, fena. Uçtu wow, uçtu wow.
<laughs>
Dinliyorsan Bay bu sporu yapar takım yarışamaz Maserati. Gereğinden fazla sakin sokaklar olur rap Malik God gibi Daffy Duck ve Bugs Bunny. Hmm. Bugs Bunny, wow, Bugs Bunny, yeah. Bugs Bunny, Malik God gibi Daffy Duck ve Bugs Bunny. Tatlı şeker oynatırım fulomatik baba gibi. Aynı bokun laciverti copy paste'in yarak gibi. Benim kafam senin kişiliğin dönen kamikaze satırların üstünde Malikoklar rally party. Wow, ha. Rally party, ya, ya. Rally party, ey, wow. Rally party, rally rally, rally party.
Sektir flowları Goldie baba çekip dumanları. Beşlik bidonları doldur çingen biraları. Birkaç çizik dozlarımız yüksek polisleri tehdit eden köpeklerin ısır kopar listleri dönür başa sar. Ta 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 çakma Nike'lerin ise fırsatlar. Bombalar hustle life hustle nasıl dar. Dur bak bir gidişte Kasa çakal kasa dumanla toz et ortalığı zuladan. Ya harbi doksan yedi, doksan yedi Nike. Tatlım bak bir bulut nasıl tat bir. Özüm nasıl gördün zaten nasıl. Gece boyu şişelere asıl.
Tatlı şeker oynatırım flomatik baba gibi.
Hadi.
Aynı bokun laciverti copy paste'i yarak gibi. Benim babam senin kişiliğin dönen kamikaze satırların üstünde malikotlar rally party. Wow, ha, rally party, ya, ya, rally party, ey, wow, rally party, rally rally, rally party.
Aa, oradan mı gözüküyor?
Rally party, ey, wow.